İyi Ayşe'cim, senden ne haber? Ne bileyim, olaylar olmuş bir sürü.
Hepinize selam arkadaşlar.
İşte öyle geçti gitti.
Bugün bütün
Her yerde ayrı bir olay var.
bu ev düzenliyoruz.
Ev düzenliyoruz.
Kulüpte de kavga çıktı, evet.
Hadi bakalım. Kutumuzdan neler çıkıyor?
Çok güzel, çok güzel bir çiçek çıktı.
Bakalım bakalım. Nereye koysak o çiçeği, nereye yerleştirsek hani?
O çiçeğimi de
Masamızın üstüne koysana hayatım. Ya da bir köşeye de koyabilirsin. Sen bilirsin.
şu köşeye koyacağım.
Tamam, orada da güzel durdu. Aşkım niye dışarı koy? Şuraya içeriye koysana çiçeği. Vazolu çiçeği nereye koyuyorsun? Kedi çarpar orada.
Yok.
Kapıyı sarı mı yaptın?
Hı hı.
Tamam. Başka neler yapalım? Başka neler yapabiliyoruz? Kutudan neler çıkıyor bir bakalım. Bir mavi çiçek. Bu nedir? Yastık. Minder. Şamdan. Şamdanları koyabilirsin masanın üstüne. Evet. Bakalım başka. Başka neler var? Çıkar bakalım. Ay, oda kokusu en sevdiğimiz şey. Koy bakalım. Başka neler var?
Evet, çok güzel. Kameramız var.
Kamera. Kamerayı da şöminenin oraya koy. Evet, oradan çek. Oo, şömine de yanıyor yani. Harika. Ay, kız çocuk heykeli mi o ne?
Heykel o heykel.
<laughs> Ay, bir tane de şu kedi var.
O kadar saçma bir heykel ki o.
Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Yastık, yastık, yastık. Evet, başka? Yastık nereye gitti? Kayboldu ya Rabbim. 2 saniyenin içinde yastığı düşürdük yani. Başka neler var? Oo,
Telefon.
tablet o tablet.
Yok, telefon bu.
Orada patlar çok sıcakta. Bence şöyle koltuğun üzerine falan koy. Tamam. Başka şu hediye kutusu gibi bir kutu var.
O hediye kutu. Bu da çanta.
Çanta var.